Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı bülbül yuvası tatlısı tarifi vereceğim. Görseli ve lezzeti şahane oldu ve herkes fıstıklı zannetti, yiyen herkes yani. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetimin yapımıyla başlıyorum. Şerbetimin soğuk olması gerekiyor. iki buçuk su bardağı toz şekerin üzerine iki buçuk su bardağı içme suyu ekliyorum. Minik bir dilim limon, içerisine birkaç damla sıkıp içine atıyorum ve sürekli karıştırarak tamamen şekerimin erimesini sağlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on beş dakika kaynatıyorum. Şerbetin kıvamı önemli. Koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. on beş on altı adet büyük boy ıspanak yaprağım var. Daha önceden yıkadım. Üzerine bir çay bardağı su ekliyorum ve sadece bir taşım kaynatıyorum. Yumuşaması yeterli olacak. Bu şekilde ıspanağın çiğ tadı içerisine girmemiş oluyor ve ıspanak olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Suyunu iyicene sıkıyorum. Dilerseniz soğutup avucunuzun arasına da alıp sıkabilirsiniz. Suyunu tamamen sıkıyorum ve ben robotun içerisine aldım. Dilerseniz bir blenderla da çektirebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ üzerine ekliyorum. Ee, bir geçirdim robotla. Bu şekilde, bu şekilde sıvı yağını üzerine eklediğiniz zaman daha güzel püre haline geliyor. Ve pürem hazır. yüz, yüz gram oda sıcaklığında tereyağım var. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Tereyağınız oda sıcaklığında olsun. Diğer malzemeleriniz de öyle. Ve püreyle sıvı yağımı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ pürenin içine eklemiştim. Yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Karıştırıyorum. Unumu bir su bardağı ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Kabartma tozunu mutlaka unla beraber ekleyin. Daha güzel içerisine karışıyor. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre ve unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrolle ekleyin. Kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Hamurum hazır. Kıvamı da böyle.
Tezgahımın üzerine koyup bir merdane ile açıyorum. Çok fazla e, kalın olmasın çünkü iki kat üst üste gelecek. Çok da ince olmasın. Ve şöyle yuvarlak bir kalıbım var. Yuvarlak bir kalıpla tamamen basıyorum. Seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, evimin yan tarafında tadilat var. Ve yuvarlakların tam ortasına da minik bir e, su şişesi kapağıyla veya ben e, bir pasta sıkma aparatının ucuyla yaptım. Delikler açıyorum ve düz olan kısmını alıyorum. Delikli olan kısmını üzerine koyuyorum gördüğünüz şekilde. Tepsimin içerisine diziyorum. Tepsinin içerisine yağlı kağıt veya pişirme kağıdı koymanıza gerek yok. Yapışma yapmıyor. Ben borcamda yaptım. Ve arkadaşlar eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsanız belirtirseniz yorumlar kısmında çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Ve eğer e, bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Sevdiğiniz, beğendiğiniz yemekleri de arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelmesi için desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ederim. Bütün hepsini aynı işlemden geçirdim. Kalan hamurlarımı da aynı işlemden geçirip borcamıma dizdim ve oyuk olan kısmının içerisine toz antep fıstığıyla dolduruyorum. Üzerine de file antep fıstığı ve tane antep fıstığı koyuyorum. Siz istediğiniz malzemeyi, kuru yemişi koyabilirsiniz. Yani fındık, fıstık, ceviz, badem hiç fark etmez veya sade de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde süsleme yaptım. Ve yüz seksen dereceye ayarladığım fırına altı üstü hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Gürültüden dolayı kusura bakmayın. Ee, evimin yan tarafında e, tadilat var. O yüzden bu sesler geliyor. Ve gördüğünüz gibi hafif altı da hafif pembeleşti. Üstü de ve şerbetim soğuk. Tatlımın da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetimi döküyorum. Hemen şerbetini çekmeye başlıyor. Bir saat sonra tatlınız hazır.
Görseli de lezzeti de gerçekten çok şık ve çok şahane oldu. İftar sofralarında akşam yemeklerinden sonra misafirlerinize çok güzel bir tatlı önerisi bence. Umarım beğenirsiniz ve denersiniz. Sunumunu da gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Evet, sunumu da böyle. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.